Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile Lite videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar TDM modundayız ve 4 vs geldi. Yani ondayız yani, çoktan geldi de ben şimdi yapacağım çünkü işlerim vardı bir sürü. Burada yapacağım, gidip savaşsam güzel mi olur? Bence nasıl? Olur mu arkadaşlar? Bence olur mu? Nasıl adamım, güzel mi? Like alırım ha. Kar 98 oynuyoruz. Ha, bu arada sizde bazı alanınız da var. Zenginler seviyorsunuz siz de. Hazır. Ala orada yerinde dur. Sana. Oğlum o nasıldı? O neydi la? O neydi? Roket alırım. Hazır sık. Aha, birleş geldi. Zaten biriyle birleş gelecekti. Kaç leş gelecekti. Vazlanır.
Hile yapacağım şimdi, bir dakika, bir dakika, şimdi yapacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum ya.
Bir dakika. Yapacağım, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi yapacağım. Aha, yaptım şimdi. Aha, iki leş gördünüz. Böyle hile yapacağım.
Nasıl? Güzel vurdum mu arkadaşlar? Kar 98 ile yani yemek videosu yani. Alırız. Like'ınızı. Yani alemin kralını yani yani öyle yani. Öyle. Ha bu arada Safiye Leviye'yi nereye koydun ya? Osman Aga deviyeye çıkınca. Osman Aga, Osman. Osman abi nerede? Biz orada. Öldüremedim şunu. Koş koş koş. Allah. Yok, bunun önünden geçtik, ölmedi. Vurduk, ölmedi. 3 3 3 3 3. 13 üçünü ben aldım. 4'ünü siz alın. Da bizimki miydi o? M200. M249 kimde la? Sende mi la? M249. Evet arkadaşlar. Evet evet. Tamam. Şimdi.
Oğlum M249'u verseniz lan bana. La tamam. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun orada? La o da orada gitti. Biz neredeyiz? Tamam, bizim yerimiz mi la bura? Evet, bizim. Bunlar ne yapıyor ya burada? M249'u versene bana, niye vermiyorsun? M249 burada mı la? M249 var yani. Ya şu seviye alsana. Oğlum ne düşseydi ne güzel olurdu ya. Oğlum M249. 3 seviye al. Tamam. Şimdi abiciğim. Kafa. Başlaş yani anlayacağınız. Da sen oradan beni nasıl vurdun? Nasıl vurdun sen oradan beni? Yeni yelek aldık yine ya. Bir dakika. Onu oradan görebilir miyim? Hallederiz. La. Şerefsize bak, vurdum vurdu. Öyle yani anlayacağınız arkadaşlar. Bu işler böyle, biz kar 98'liyiz. 8'li ona göre 6 leşim var zaten. Hadi lan, hadi oradan bir tane. Hadi. Öldü, tamamdır. Aga ancak benim canım. Sorun yani. Lan iki tarafa da bakmaya çalışıyorum. Can sorun yani. Lan niye vuruyor? Aha tamam. Aha öldü lan. 8 leş. La ya niye vuruyorsun ya? Niye canım azken vuruyor? Hazır şimdi la. Bak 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 onu nasıl indireceğim. Baba baba baba. Hop bu bir. Gitti. Bu iki. La Allah nişanıma düşmüştü. La beni niye o nişan alıyor? <laughs> Niye nişan alıyorsun? 9 yaşında 13 yaşında kar 98 toplarsak güzel. Hazır. Bam. Aha öldü. Ben öldürmedim zaten. Çok sevinmeyin.
Lan nişanıma gelsene.
Great. You're about to win.
La bu niye nişanıma gelmedi benim? La niye ölmedi la?
Reloading!
Ne teklesiz, taylamsız. Taylamsız. Oğlum. Taylipleri. Sıkıştı kaldık la. Taylipleri, taymacı öpler değiller bence. Lan gözleyin la. La biz tuttuk yine 9 leş yani. İnşallah en altta ben olmam. Bu oldu. Sen de alırsın M249'undan 16 leş. Birden tuttu ona kadar la. La ya biz en alttayız yani. Başlayın arkadaşlar. Bu kadar. Hesaplayabilirsiniz. Sizin için 5 dakika bırakıyor. Bir dakika. 5-10 saniye bırakıyor. Benim kupon 3 yani. Güzel oynadımsa aşağıya güzel yaptın. Çok güzel yaptın. Öyle yazabilirsiniz. Bu videoda bu kadar olsun. Hadi güle güle. Teşekkürler.